Özel Orta Doğu Hastaneleri SİNTEK mücadelesinin ardından Kaan'la beraberiz. Kaan, galip gelemediniz ama kötü de bir oyun yoktu aslında. Çok pozisyon kaçırdınız. Neler söyleyeceksin maçla alakalı?
Ya futbol basit bir oyun ama işte basit oyunu biz bir türlü beceremiyoruz. Şundan dolayı e, yirmi dört saat nöbet tutuyoruz. Arkadaşlarımız nöbetten çıkıyor. E, bu fedakarlığı gösterdiler. Yine teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık arkadaşlarım. Karşı rakibi kutluyoruz. İnşallah bir dahaki maçlarda başarılı sonuçlar alırız.
Ben iki tane eksiğinizin olduğunu duydum. O iki eksik katılınca nasıl bir Özel Orta Doğu Hastaneleri izleyeceğiz?
İki eksik var. Ya bir tık daha canlanırız inşallah. Yani öyle şimdi gelecek güzel oynayacak diyoruz ama bazı arkadaşlarımız hayal kırıklığına uğratabilir. Ee, yani onda birisi yeni evlendi şimdi. İzinde. E, gelince bakacağız inşallah, hani eğer oynayabilirse oynatacağız. Başka da diyeceğim bir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Turnuvanın geri kalanında başarılar diliyorum. Umarım bir an önce istediğiniz, dilediğiniz galibiyetlere kavuşursunuz.
Teşekkür ederiz. İnşallah, inşallah.
SİNTEK Özel Orta Doğu Hastaneleri maçının ardından Miraç'la beraberiz. Bugün goller, asistler, çok iyi oynadın. Neler söyleyeceksin? Galip geldiniz.
Öncelikle e, rakibimizin mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. E, bize gelecek olursak çok net bir galibiyet aldık. E, bu maç öncesinde açıkçası e, istediklerimizi yaptığımız takdirde bu maçı kazanacağımızı düşünüyorduk. Nitekim istediklerimizi sahada e, gösterdik. Öncelikle e, Burak arkadaşımı da tekrardan e, tebrik ediyorum. E, çok güzel bir mücadele ortaya koydu. Yine üç gol attı bu maçta da. E, bundan sonraki maçlarda en iyi şekilde mücadelemize devam edeceğiz. E, hayırlısı olsun.
E, hayırlısı olsun diyorum ben de. Hafta içinde çok bomba açıklamalar vardı Yağız Bey'in. E, şov yapacağız diye. Buna katılıyor musun? Bir de çok gol atıyorsunuz ama kalenizde az gol görüyorsunuz. Bugün nazarlık bir gol gördünüz. Bu konuyla alakalı neler söyleyeceksin?
Evet. Ya şöyle e, bizim açıkçası e, sahadaki e, oyun anlayışımız hem e, geride hem ileride e, olması gerekeni yapmak. E, defansta da çok iyi mücadele ediyoruz. Alanları kapatarak, e, hücumda da birbirimize yakın oynayarak e, iyi işler ortaya koyuyoruz. Yağız e, bu açıklamaların e, bir kısmını söyledi. Bundan sonra şov daha da devam edecek diyorum.
Ben de merakla bekliyorum Sintek'in şovunu. Tebrik ediyorum. Kalan maçlarda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.